Su aygırlarının sevimli ve zararsız hayvanlar olduğunu mu düşünüyorsunuz? Sizce bu otçul hayvan tehlikeli değil mi? Yanılıyorsunuz. Su aygırları, antilopları, aslanları ve timsahları vahşice katlediyor. Turistlerin bulunduğu tekneleri kovalıyor, arabaları eziyor ve türlü türlü kargaşa yaratıyorlar. Bu bölümde size tek başınıza izlememeniz gereken su aygırı saldırılarını göstereceğim. Hadi başlayalım. Timsah. Bu videodaki timsah konuşabilse neler anlatırdı acaba? Timsah muhtemelen kazara su aygırlarıyla dolu bir su kütlesine girmiş. Düzinelerce büyük su aygırı dinlenirken timsahı gördüler. Su aygırı havuzuna girmek neredeyse ölüm garantilidir. Devler timsahı fırlatmaya, çiğnemeye, ısırmaya ve ezmeye başladı. Ne isterlerse onu yaptılar. Timsah ancak bir mucize eseri bu saldırıdan kurtulmayı ve kaçmayı başardı. Antilop. Su aygırları genellikle et yemeyen otçullar sanılır ancak bu tamamen doğru değildir. Antiloplar size bu düşüncenin yanlış olduğunu gösterecektir. Su aygırları rahatlıkla yarı avcı olarak adlandırılabilir. Bu görüntülerde Afrika yaban köpekleri bir antilopu avlarken görülüyor. Sürü halinde onu parçalamaya çalışmışlar ama bir su aygırı araya girip onları dağıtıyor. Bir an her şey yolunda, antilop kurtuldu sanıyorsunuz ama çamura saplanmış ve su aygırı onu bırakmıyor. Dev hayvan bir noktada çılgına dönüyor ve antilopun içine birkaç ısırıkla bitiriyor. Köpeklerin yapacağını kendisi yapıyor. Bu da benzer bir durum. Antilop yine çamura saplanmış ve peşinden aynı anda iki su aygırı geliyor. Zavallıcığın hayatta kalma şansı yok. Hadi su aygırları bu durumlarda zihinsel karışıklık yaşamış olsun. Ama o zaman bu nedir? Burada bilerek bir antilop avlıyor ve onu vahşi köpeklere vermek istemiyor. Gölete kadar kovaladığı antilopu belirli aralıklarla ısırıyor. Başta fazla vahşi davranmasa da kısa süre sonra vuruşu yapıyor. Burada bir antilop yiyen bir su aygırı görüyoruz. Hızlı bir saldırının ardından leşi kıyıya iterek yemeğine başlıyor. Bu sefer de her yerde bulunan vahşi köpekler tarafından kesintiye uğruyor. Su aygırının avını çalıp onu kızdırıyorlar. Başta onları görmezden gelmeye çalışıyor. Ancak rahat edemeyince onları dağıtmaya karar veriyor. Bu noktada avını kaybediyor. Şimdi onu aç köpek sürüsünden geri kazanması lazım. Aslanlar. Size bazı tavsiyelerde bulundum. Şimdi de aslanlara bulunacağım. Ormanın kralları da belki kanalımızı izliyordur. Aslanlar, asla uyuyan su aygırlarını uyandırmayın. Bakın sizin gibi vahşi bir kedinin başına neler gelmiş. Dişi aslan büyük bir hata yaparak su aygırını uyandırdı ve su aygırı hemen saldırıya geçerek aslanın kafasını ısırdı. Dişi aslanın kaçmayı ve hayatta kalmayı başarması bir mucizeydi. Biraz daha kalsa su aygırı kafasını bal kabağı gibi ezebilirdi.
Burada da su aygırları erkek aslanlara hadlerini bildirmeye başlamış bile. Dev hayvan aslanların göletine girdiğini görünce onları kovalamaya karar verdi. Yırtıcılardan birine saldırdı ve ısırıp kıyıya doğru itmeye başladı. Aslan çevikliği ve hızı sayesinde kurtuldu. Ölümden bir yanlış hareket uzaktaydı. İkinci aslan hemen durumu anladı ve ışık hızıyla sudan çıktı. Turistler. Afrika'ya araba ile seyahat ederken yolda bir su aygırı ile mi karşılaştınız? Hiçbir koşulda durmayın. Aksi takdirde böyle şeyler olur. Su aygırı turistleri geri gördü ve hiç tereddüt etmeden hızlanarak tüm gücüyle arabaya çarptı. Sonra da tamponu biraz ısırdı. Sürücünün trafik kazası geçirdiği söylenebilir. Su aygırının verdiği zarara bir bakın. Tabi bu hayvanların bir araba kadar ağır olduğu düşünüldüğünde verdiği hasar şaşırtıcı değil. Kano. Kanoya binmek harika bir şey. Suya yakınsınız, tekneyi kendiniz kontrol edebiliyorsunuz. Bitkileri ve hayvanları ayrıntılı olarak görebiliyorsunuz. Sonuç olarak pek çok güzel yanı var ama Afrika nehrinde kanoya binmenizi tavsiye etmem. Birincisi timsahlar, ikincisi su aygırları. İşte onlardan biri. Su aygırı turistin kayığının tam önüne atladı ve saldırıya geçti. Kano devrilmediği için turist inanılmaz derecede şanslıydı. Aksi takdirde bölümün başında antilopların başına gelenlerin aynısı onun da başına gelirdi. Bu seferki su aygırı biraz nazik çıktı. Saldırısına devam bile etmedi. Genelde bu kadar nazik olmazlar. İnsanlar. Az sonra izleyeceğiniz videolarda yer alan kişiler bunun nasıl bir his olduğunu çok iyi biliyor. İnsanlar dar bir çukurun içindeki su aygırına yaklaşarak uzun bir çubukla kontrol ediyor. Dev aniden öfkelenerek çukurdan çıkıyor. İnsanlara saldırıyor ve insanlar mucizevi bir şekilde bu korkunç çenelerden kurtuluyor. Ölümden sadece birkaç santimle kurtuluyorlar ama daha bitmedi. Su aygırı tekrar çukurdan çıkıp insanlara saldırmaya çalışıyor. Bu insanlar fazla cesurmuş. Ben olsam özellikle de bunun gibi su aygırlarından uzak dururdum. Sağlıklı bir su aygırı bile son derece tehlikeliyken yaralı bir su aygırı daha da tehlikelidir. Turistler bu su aygırından sadece birkaç metre ötede bir arabanın içindeler. Bu işin sonu iyi bitmeyecek. Su aygırı ağzını oynatmaya başlıyor ve saldırıya geçiyor. Turistler kaçmayı başarsa da su aygırı yine de arabaya çarpıyor. En azından kimse zarar görmedi. Su aygırlarına ek olarak dışarıdan zararsız görünen ama aslında ciddi problemler çıkarabilen, hatta bir insanı tahtalı köye gönderebilen başka hayvanlar da var. Onlara bir göz atalım. Koala.
Koalalar ayı olmamalarına rağmen genellikle ayı sanılırlar. Ama aslında onlar kimseye bir zarar dokunmayan sevimli hayvanlar, değil mi? Tabii ki hayır. Koalalar çoğu insanın düşündüğünden daha tehlikelidir. Koala sadece sevimli bir görünüme değil, aynı zamanda uzun pençelere, güçlü çenelere ve keskin dişlere de sahiptir. Karakterleri hiç de basit değildir. Sık sık turistlere saldırırlar. Buyurun, kendi gözlerinizle görün. Bir koala kendisine yardım etmek için yola çıkan bir kıza saldırdı. Görünüşe göre kız koalaların insanları tersleyebileceğini bilmiyormuş. Hayvan kızı yere düşürdü ve kız acı içinde çığlık attı. Bu koala da bir çocuğa saldırıp onu ısırdı. Ebeveynler saldırganı çocuktan uzaklaştırmak için çok çabalamak zorunda kaldı. Koalalar birbirleriyle de kavga ederler. Güreş becerilerini kullanarak çok sert dövüşürler. Bu arada birçok koala klamidya taşıyıcısıdır. Bu nedenle bir insana saldırırsa klamidya enfeksiyonu bulaştırabilir. Klamidya çok nahoş bir hastalıktır. Hala koalaların sevimli minyatür ayılar olduğunu düşünüyor musunuz? Kuğu. Kuğular da kolay yaratıklar değildir. Bir yandan çok zarif ve güzeldirler. Onları zarafet ve şefkatle ilişkilendiririz ancak bu güzelliğin ardında kuğunun gerçek doğası yatar. Bu kuşlar çok tehlikeli olabilir. Örneğin burada bir kuğu sebepsiz yere bir golfçüye saldırdı. Golfçü önce buna güldü ama sonra kuğu onu ısırmaya ve çimdiklemeye başladı. İş ciddiye bindi. Adam kaçmak zorunda kaldı. Bu arada kuğular genellikle golfçülere saldırır. Bu nedenle golf oynamaya çıktığınızda bunu aklınızda bulundurun. Bu kuğu yoldan geçen rastgele birine saldırdı. Herhalde kendi bölgesine girdiğine karar verdi. Öfkeli kuş kanatlarını açarak adamı yoldan uzaklaştırdı. Adam geri adım attığında kuğu kanadıyla ona saldırmaya çalıştı. Panda. Bu sevimli tombul yaratıklarla başlayalım. Pandalardan korkmak çok zordur. Sakar, pofuduk ve çok sevimliler. Tek yaptıkları bambu yemek ve uyumak gibi görünüyor. Ki öyle. Öte yandan birçok insan pandaların yırtıcı ayılar olduğunu unutuyor. Elbette kutup ayıları ya da boz ayılar kadar tehlikeli değiller ama onlardan uzak durmak en iyisi. Mesela bu adam kafesteki pandayı hafife aldı. Meydan okurcasına kafesin hemen yanına sırtı canavara dönük bir şekilde oturdu. Panda bu tavırdan pek hoşlanmadı. Adama saldırdı ve sırtına vurmaya başladı. Sonra adamın ceketine geçti. Bir süre sonra ceketi çalmayı başardı. Neyse ki adamın kendisi neredeyse hiç zarar görmedi. Bu kız da aptalca bir şey yaptı. Elini panda kafesinin içine soktu. Dişi panda ona sertçe saldırdı ve bir türlü bırakmadı. Kız acı içinde çığlık atarak yardım istedi. Yaralandı ama hayatta kaldı. Pars foku.
Şu şirinliğe bakın. Çok güzel gülümsüyor ve çok tatlı uyuyor. Bu kadar sevimli bir yaratıktan ne zarar gelebilir ki? Örneğin bir foku öldürebilir, penguen avlayabilir ve hatta bir insanı boğabilir. Bu bir pars foku ve orkalarla birlikte Antarktika'nın en tehlikeli yırtıcısı olarak adlandırılabilir. Gezegendeki en agresif foklardan biridir. Evet, görünüşte gerçekten sevimli ama aslında gerçek bir katil. Pars foku penguenleri avlarken çok agresiftir. Ondan saklanamazlar ve Antarktika'daki diğer hayvanlara olduğu gibi penguenlere karşı da çok acımasızdır. İnsanlar da yoluna çıkabilir. Bir tekneyle karşılaştırırsa tekneyi ısırabilir veya hatta içindeki insanı yakalayıp boğabilir. Ne yazık ki böyle bir vaka gerçekten yaşandı. 2003 yılında bilim insanı Christy Brown, yırtıcı hayvanın kendisini yakalayıp 70 metre derinliğe sürüklemesiyle canından oldu. Bugünlük bu kadar. Sizi en çok hangi saldırı şaşırttı? Yorumlarda görüşlerinizi bildirin. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.